Arkadaşlar bir üç Admire'de bu şase güçlendirmesini yapmıştım. Bir önceki videomda var. Ee, nasıl yapıldığı ile ilgili detaylı bir gösterim amaçlı video çekmek istedim. Akünün eksi kutbundan iki buçukluk ya da üç milimlik bir tane kabloyla biz iki tane çektik. Bu iki tanesinin bir tanesi hava filtre kazanının altından motor bloğuna verdim buraya. Orijinali normalde burada, e, bobinin hemen arkasında olduğu oluyor ve çok ince iki tane kablo var. Bu e, fan müşürü ile hararet müşürünün şase kablosu. Onları da birer tanesini buradan alıp direkt aküden besleme yaptık. Buradan da zaten yine arabanın kendi e, şase kablosu var. Görüyorsunuz. Bu kendi orijinal kablosu. Biz buradan direkt aküden verdik. Bir de e, o iki kabloya hararet ve ısı müşürünün eksisine direkt aküden besledim ben. Motor bloğundan almadım. Şu an hararetimde rampada çıksam, klimada açsam, arabayı sıkıştırsam da hararette hiçbir şekilde oynama yok. Ee, zaten bir önceki videomda yaptığım çalışmaları anlatmıştım. O videoyu da izlerseniz hararetinizde herhangi bir problem olmaz. Herkese iyi günler.